Mal ve hizmetlere uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayınlandı sevgili seyirciler. Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü de su indirimi çağrısının ardından katma değer vergisi dahil içme suyu faturalarında %7 artı 7 oranında indirim uygulayacağını duyurdu.
Ayında daha önce Destek Hizmetleri Daire Başkanlığımıza
Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın su indirimi çağrısının ardından katma değer vergisi dahil içme suyu fiyatlarında %7 artı 7 oranında indirim uygulayacağını duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı mal ve hizmetler uygulanacak katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı. Van Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü yayınlanan karar ile birlikte 14 Şubat 2022 Pazartesi gününden itibaren su fiyatlarında katma değer vergisini %8'den %1'e indirdi. Bunun yanı sıra enflasyonla mücadele kapsamında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın su fiyatlarındaki indirim çağrısı sonrası VASKİ Genel Müdürlüğü, KDV dahil içme suyu fiyatlarında %7 oranında daha indirim kararı alarak toplamda %14 indirim uygulayacağını açıkladı. VASKİ Genel Müdürü Ülker Cem Kaplan, enflasyonla mücadele kapsamında alınan kararlarla birlikte VASKİ Genel Müdürlüğü olarak içme suyu fiyatlarında 14 Şubat 2022 Pazartesi gününden itibaren KDV'yi %8'den %1'e indirdiklerini hatırlattı. Kaplan, Cumhurbaşkanımızın çağrısı üzerine katma değer vergisi indiriminin yanı sıra %7 oranında daha indirim yaparak içme suyu fiyatlarında toplam %7 artı 7 oranında indirim uygulayacağız. Enflasyonla mücadele konusunda da vatandaşlarımızın yanındayız. Hemşerilerimize hayırlı olsun dedi.